Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle burma baklava yapımını paylaşacağım. Görüntüsüyle ve tadıyla hepinizin beğeneceğini umuyorum. Size bir iç dokusunu da göstermek istiyorum şöyle keserek. Görüyorsunuz, harika cevizli bir burma baklava. Şimdi yapımına geçelim. Bunun için malzemelerimiz 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 1 çay bardağı süt, 1 yemek kaşığı tahin, 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 yemek kaşığı elma sirkesi, 1 adet yumurtamız, çay kaşığımızın ucuyla tuz ve yarım çay kaşığı kabartma tozu. Klasik su bardağımızla şimdilik 3 su bardağı unumuz var. Şimdi önce sıvı malzemelerimizi kabımıza alarak başlıyoruz. Sıvı yağ, süt, sirkemiz, yumurta, yoğurt, tahinimiz, çay kaşığının ucuyla tuzumuzu da katıp hepsini bir karıştırıyoruz. Sıvılarımızın üzerine şimdi yavaş yavaş unumuzu ilave ediyoruz. Yarım çay kaşığı da kabartma tozumuzu ilave ettik. Ve kulak memesi bir hamur oluncaya kadar güzelce yoğuruyoruz. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. 3 su bardağı unumuz tam geldi. Yumuşak bir hamur olacak. Şu şekilde bastığımızda hamurumuz geri geliyor. Şimdi 20 dakika hamurumuzun üzerini kapatıp dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurumuz ortalama 20 dakika dinlendi. Şimdi hamur matımızın üzerine alıp bezelere ayıracağız. Şimdi önce ikiye bölüyoruz hamurumuzu. Sonra tekrar bir daha. Ortalama 7-8 pazı olabilir. Küçüklüğüne büyüklüğüne göre ayarlayabilirsiniz. Bizim de 2, 4, 6, 7 pasımız oldu. Şimdi bunları şöyle avucunuzda yuvarlayarak şekiller verin. Ve bir tepsimizde yine 20 dakika daha hamurumuzu dinlendireceğiz.
Tüm bezelerimizi güzelce yuvarladık. Tepsimize aldık. Şimdi üzerlerini kurumaması için örtüp yine 20 dakika daha hamurlarımızı dinlenmeye bırakıyoruz. Hamurlarımızı açmak için de 1 çay bardağı buğday nişastası, 1 çay bardağı unumuz var. Bunların ikisini kabımızda karıştıracağız. O şekilde açacağız yufkalarımızı. İçi içinde bir büyük kase dövülmüş cevizimiz var. Şimdi ben tahta soframın üzerinde yapacağım. Un ve nişasta karışımımızdan biraz alıyorum soframın üstüne. Bir tane de bezemden alıyorum. Diğerlerini yine üstü streçle kapattım kurumasın diye. Beklemede ve açmaya başlıyorum. Açarken un ve nişasta karışımınızdan bolca kullanabilirsiniz. Açmanızı kolaylaştırır. Dinlendiği için zaten görüyorsunuz yufkalarımız çok güzel açılıyor hemen. Bu şekilde yavaş yavaş açarak yufkalarımızı büyütüyoruz. Yufkamız yeterli büyüklükte ve incelikte oldu, görüyorsunuz. Elimi çok rahat görebiliyorum. Şimdi yufkamızı tam ortasından ikiye kesiyorum. Ve içerisine cevizden serpiyorum. Oklavamı yufkama tekrar doluyorum. Ve elimle hafif şu şekilde büzüştürüyorum. Ve oklavamı çekiyorum. Şimdi tepsime alıyorum onu. Tepsimizi yağlanmasına gerek yok. Zaten şimdi bolca üstüne yağ konacak çünkü. Hepsini bu şekilde tepsimize diziyoruz. Son yufkamızı da açtık. Yine ortadan ikiye bölüyoruz. Cevizimizi de serpelim yine.
Her tarafına eşit oranda gelsin. Oklavamıza saralım. Bir önce ortadan sonra yanlardan büzüştürerek çıkaralım oklavamızdan. Tepsimize alalım. Artık açma işlemimiz bitti. Ölçümüz de tam geldi bir tepsilik. Şimdi yağını hazırlayalım. Tatlımızın üzerine vereceğimiz yağ için 125 gram tereyağı ve 1 çay bardağı ayçiçek yağımız var. Şimdi bunları güzelce kaynatıp tatlımızın üzerine dökeceğiz. Yağımız tereyağı olduğu için önce biraz kaynatıyoruz. Üzerindeki ayranı ve dibindeki tortuyu ayırmak için. Şimdi kaynattım. Biraz ılımaya bırakıyorum. Daha sonra süzeceğim ve sade yağ şekline getireceğim. Tatlımızın yağını vermeden önce sunumu kolay olması için şimdi 3'e böleceğim tatlımızı, her bir parçasını. Bu şekilde sunumu daha kolay, görüntüsü de daha şık olacak. Diğer türlü keserken kırılabilir. Şurubunu döktükten sonra. Evet, şimdi yağını verelim. Yağımızı güzelce sade yağ konumuna getirdik, süzdük. Dibinin posasını ve üstünün köpüğünü aldık. İçine de ayçiçek yağını ilave ediyoruz. Ve bir taşım kaynatıyoruz. Yağımız iyice ısındı ve kaynadı. Şimdi tepsimizin yanına alalım. Kaşıkla, benim küçük kepçem var. Küçük kepçeniz varsa bu şekilde de her tarafına gelecek şekilde şöyle yavaş yavaş, hiç kuru bir yeri kalmaması gerekiyor. Baklavamızın her tarafına yediriyoruz. Burma baklavamızın her tarafına eşit oranda yağını da verdikten sonra önceden ısıtılmış 180 derece fırınımıza pişmeye gönderiyoruz.
Burma baklavamız fırından çıktı. Ortalama 30 dakikada pişti fakat her fırına göre değişiklik gösterebilir. Şimdi soğumaya bırakıyoruz. Baklavamız soğurken biz şimdi şurubunu yapalım. Bunun için de 3 su bardağı suyumuz, yine aynı klasik bardakla 3 su bardağı toz şekerimiz ve bir dilim de limonumuz var. Şimdi tenceremizi alıp güzelce şurubumuzu kaynatalım. Şurubumuzu ocağımıza aldık ve şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Şurubumuz kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra ortalama 15-20 dakika daha kısık ateşte şurubumuzun kıvam alması için kaynamaya devam ediyor. Şurubumuz kaynamaya başladıktan sonra 20 dakika daha kaynadı. Şimdi artık altını kapatıp biraz ilk ateşinin gitmesi için beklemeye alıyoruz. Şimdi yavaş yavaş tatlımızın üzerine şurubunu vermeye başlıyoruz baklavamıza. Şurubumuzu tatlımızın her tarafına güzelce gezdirdik. Şimdi biraz tatlımız şurubunu çekmesi için dinlenmeye bırakıyoruz. Burma baklavamız 4-5 saat dinlendi. Şurubunu iyice çekti. Şu an sunuma hazır. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.